Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir oyuncak videosu çekeceğiz. Ve bugün yeni bir arkadaşımız var. Kendini tanısın bakalım arkadaşımız.
Merhabalar, ben Melek Banks Bayrak. Ee, bugün sizlerle Barbie mutfak setini tanıtacağız. Ee, hemen tanıtmaya geçelim.
Evet, bu mutfak setimizi önceki videomuzda tanıtmıştık ama Melek yine bir e, özet olarak geçecek ve bize tanıtacak. Evet Melek, tanıtabilir misin bunu? Burada dolaplarımız var gördüğünüz gibi. Çok da şıklar dolaplarımız gördüğünüz gibi. Kara kareler.
Şöyle.
Tam mavi ve pembe tenceremiz var. Bunlar üstelik şu delik yerleri Barbie'lerin baş parmağına sokulabiliyor.
Ee, bunun dört tane tabaklarımız var. Ee, bal, kahve, e, çay, şeker, çay, tuz.
Şeker, çikolatamız var. Burada ise tuzluk takımımız falan var. Burada ikili çeşmemiz var ve böyle başlığı dönebiliyor. Yani musluğumuz var. Burada e, spatula, kepçe ve bıçağımız var. Buradaki çekmece tabii ki de açılmıyor Melek. Burada da dolabımız var. Böyle iki, iki raflı. Gördüğünüz gibi. Şimdi dolabın kapağını kapatalım ve en heyecanlı yere gelelim. Yeni Barbie mutfak setimizi açacağız. Öncelikle yanlarını gösterir misin Melek bize her tarafını?
Şöyle.
Resimlerini gösterelim böyle.
Böyle. Böyle.
Üstüne de bir kız böyle Barbie mutfak setiyle oynuyor. Onu göstermişler. Evet, şimdi Barbie mutfak setimizi e, açacağız ama Melek böyle bir sihir yapsın bize. Hadi Melek, böyle yapıyoruz. Evet, Melek paketini açtı. Şimdi e, oyuncağımızı tanıt Melek bize.
Gördüğünüz gibi şöyle, e, şöyle
Dolaplarımız var. Ve burada un ve baharat takımları var gördüğünüz gibi.
dolap.
Sonra burada bir tane mikrodalgamız var ve düğmeli. İçinde de gördüğünüz gibi bir tane tavuk var. Şimdi burada eşyalarımızı da tanıt.
Gördüğünüz gibi.
Burada bir ekmek kızartma makinemiz var böyle. Sütümüz, e, kolamız ve fantamız var. Onları da tanıt. Kapakları açılabiliyor bunların.
Evet.
Böyle kapakları da açılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Bir de biz Coca-Cola'nın arkasını da açabildik. Arkasını açıp bir şeyler doldurabiliyoruz. Şöyle sütümüzü de gösterelim. Gördüğünüz gibi böyle bir litre diye bile yazıyor. Tamam. Sonra burada bir tane gördüğünüz gibi portakal suyumuz var. Bir de burada nelerimiz var Melek?
E, işte fincanlarımız var.
Evet, minik mavi fincanlarımız var. Peki burada neyimiz var Melek?
Bulaşık makinemiz var.
Ve içinde bir tane de sepeti var. Sepetini de çıkar.
Şöyle, bir saniye, şöyle sepetim.
Evet, bulaşık makinesinin içini de gösterelim şöyle. Gördüğünüz gibi böyle bir bulaşık makinemiz var. Ee, Evet, şimdi arkasını da gösterelim son olarak. Gördüğünüz gibi arkaları da böyle. Bir de fark ettik ki bu daha büyükken bu daha da küçük. Ee, e, ama yine de güzeller, oynanılabilirler. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve videomuzu beğenmeyi. Hepinizi çok severiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.